Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şeceretül Kevn hadisini devam ediyoruz. Şeytan aleyhillâna yani Efendimiz'e seninle beraber olanlar benimle beraber olan benimkiler seninkilerden daha çoktur. Demek ki yoldan çıkmışlar daha fazladır. Ve devam etti. Dedi ki benim bir oğlum var, ismi Ateme. Bu banka ATM'leri var ya, Allahu alem, yani şeytanın eli manasında, yani her nerede olursa olsun el uzundur manasında. Benim bir oğlum vardır, ismi Ateme'dir. Ateme bir kul yatsı namazını kılmadan uyursa gider onun kulağına bevleder. Bakın, yatsı namazını kılamayan insanın kulağına gider işer. Eğer böyle olmasaydı imkanı yok, insanlar namazlarını eda etmeden uyumazlardı. Müslüman adam namazını kılmadan yatar mı? Benim bir oğlum daha var ya Muhammed. Onun adı da Mütekazi. Bakın, Mütekazi. Bunun vazifesi de şudur. Yapılan bir gizli amel olursa, yani amelleri yapmaya çalışmaktır. Bir insan bir iyilik yaptığı zaman, mesela örnek de veriyor, diyor bir kul gizli bir taat işlerse ve bu yaptığını da gizlemeye çalışırsa, o mütekazi benim oğlum diyor, gider onu dürter. En sonunda o gizli amelin yayılmasını ve açığa çıkarmasına muvaffak olur. Böylece Allahu Teala onun 100 sevabından 99'unu imha eder. Yani çünkü bir kul yaptığı gizli bir amel için tam 100 sevap kendisine verilir. Yani bir insan bir iyilik işlediği zaman Allahu Teala 100 sevap veriyor. Ama şeytanlar dürtüp de o amelini işte ey ben böyle yaptım ha, işte şöyle sadaka verdim, böyle cami yaptım, böyle bilmem ne halt işledim derse o 99 sevabı batıl olur gider, bir tek sevabı ortada kalır. Sonra benim bir oğlum daha var diyor. O da Kühayl, Kühayl'dir diyor. Bunun işi de insanların gözlerine sürme çekmektir. Yani gözleri sürmelemektir. Bilhassa ulema meclislerinde ve hatip hutbe okurken bu sürme onların gözüne çekildi mi uykuya dalmaya başlarlar. Hakikaten imam hutbede, minberde hutbe okurken bir uyuklama başlıyor. İşte o zaman şeytan sürme çekmeye başlıyor. İşte uyuklamaya başladılar mı ulemanın gözleri işitmez hale gelir. İşte böylece hiç cevap alamazlar. Yani alim ilmi ile sürme çekildiği zaman hakka vasıl olamaz. Sorulan sorulara cevap veremez. Bundan sonra iblis şöyle anlatır. Tabi o şeytana itaat eden alimleri kastediyor ha.
Şeytan dedi ki hangi kadın olursa olsun onun kalktığı yere bir şeytan oturur. Onun için ehl-i sünnet vel cemaat itikadında kalkan bir kadının yerine hemen oturulmaz. Niye? O sıcaklığı geçtikten sonra oturulur. Çünkü şeytan kendisi diyor, onun kalktığı yere bir şeytan oturur. Sonra kadının kucağında, her kadının kucağında da bir şeytan durur diyor. Ve onu kim bir kadına bakarsa o kucağındaki şeytan o bakan kişilerin gözlerine o kadını güzel gösterir. Sonra o kadına bazı emirler verir. Mesela elini kolunu dışarı aç, elini aç, kolunu aç, bacağını aç, şurasını aç, burasını aç, insanlara göster der. Ve bu emri o kadın itaat ederse o emre, o emri tutarsa elini, kolunu, orasını, burasını açar, gösterir insanlara. Bundan sonra o kadının haya perdesi tırnaklarıyla çekip yırtıp çeker alır. İblis bundan sonra Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kendi durumunu anlatmaya başladı. Ya Muhammed, bir insanı delalete sürüklemek için elimde bir imkan yoktur. Şeytan diyor bakın, ben zorla hiç kimseyi sapıklığa götüremem, yoldan çıkartamam, dalalete götüremem diyor. Yani delalete götüremem. Ben ancak vesvese veririm ve bir şeyi güzel gösteririm ona, o kadar. Eğer delalete sürüklemek elimde olsaydı, Allah'a yemin olsun ki yeryüzünde Allah'tan başka ilah yoktur ve Muhammed Allah'ın Resuludur diyen herkesi, oruç tutanı, namaz kılanı yeryüzünde hiç kimseyi bırakmazdım. Hepsini dalalete düşürürdüm. Ya Muhammed, nasıl ki senin de elinde bir hidayet nev'inden bir şey yoktur. Ayet diyor. Ya Muhammed, sen hiç kimseyi zorla hidayete getiremezsin. Ama biz onların cehenneme gitmesinden seni sorumlu tutmayız. Ama biz seni onlara da bekçi göndermedik. Onun için yani sen ancak Allah'ın Resulü ve bir tebliğcisin, bir memursun diyor. Mel'un öyle diyor. Şayet hidayet senin elinde olsaydı yeryüzünde tek bir kafir bırakmazdın. Sen de Allah'ın halkı üzerinde bir hüccetsin. Ben de kendisi için ezelde şekavet yazılan kimselere sebebim diyor. Said olan kimse ta ana karnında iken saiddir. Şaki olan da yine ana karnında iken şakidir. Saadet ehli kılan da Allah, şekavet ehli kılan da yine Allah'tır. Bunlardan sonra, yani bunları dedikten sonra Efendimiz şu iki ayet-i kerimeyi okudu. Taat ta sonuna kadar, bunlar ta sonuna kadar Böyle değişik şekilde devam edecek. Ancak Rabbin esirgedikleri hariç. Hud suresi 118 ve 119. ayet-i kerimesinde Efendimiz delil getirdi. Ve Ahzab suresinin 38. ayet-i kerimesini Allah'ın emri behemmahal yerini bulan bir kaidedir. Bundan sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İblis-i aleyhillâne şöyle buyurdu. Ya Eba Murre, acaba, bakın, acaba senin bir tevbe etmen ve Allah'a dönme imkanın mümkün değil midir dedi. Cennete girmene kefil olurum dedi. Gel tevbe et, pişman ol, istiğfar et. Bu insanlarla uğraşmaktan vazgeç. Ben sana kefil olurum. Bunun üzerine yani cennete girmene kefil olurum dedikten sonra bunun üzerine İblis aleyhillâne dedi ki ya Muhammed, iş verilen hükme göre oldu dedi. Karar yazan kalemde yani verilen iş, yani iş verilen hükme göre oldu. Karar yazan kalem de kurudu. Kıyamete kadar olacak işler de olacaktır. Seni peygamberlerin efendisi kılan, cennet ehlinin hatibi eyleyen ve seni halkı içinde geçen ve halkı arasında bir gözde yapan ve beni de şakilerin efendisi yani kötülerin efendisi kılan ve cehennem ehlinin hatibi eyleyen Allah'tır. Ve o bütün eksik sıfatlardan münezzehtir. Ve İblis cümlesini şöyle tamamladı. İşte bu söylediklerimin sana söyleyeceklerim yani söyleyeceklerim sözlerimin son sözüdür ve ortadan <laughs> kayboldu gitti. Şimdi Peygamber aleyhissalatu vesselam şeytan aleyhillaneye bakın diyor ki ey mel'un gel ben sana kefil olurum. Yani cennete girmene kefil olurum. Gel tevbe et. Cennete gir. Bu insanlarla da uğraşmaktan vazgeç. Ama mel'un biliyor. Diyor karar verilen kalem kurudu. Yani kırıldı, mürekkebi de kurudu, iş bitti diyor. Her şey olacağına varır diyor. Ben kendi kaderime, sen kendi kaderine. Onun için biz iman ehli olarak, iman ehli imanında sebat edecek. Emri bil ma'ruf, nehy anil munker. İyiliği emredecek, kötülüğü men edecek. Şeytan da şeytanlığını yapacak. Sadaka Resulullah. Subhana rabbike rabbil izzeti amma yasifuna ve selamun alel murselin. Hasaten ila ruhi sadatina ve meşayihina ve emvatina. Lillahi Teala'l Fatiha. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.